İstanbul İnönü Stadı'nda yağmur altında oynanan karşılaşma ve Beşiktaş'ın atağı. Feyyaz kendisini Özcan kovalıyor. Kaleci Ramazan başarılı. Maçın hakemi Ahmet Çakar. Siyah beyazlı ekibin atakları ilk dakikalarda yoğun. Yine Feyyaz. Yine Ramazan. Ve maçın on dördüncü dakikası bu pozisyonda ceza sahası dışında topa yapmış olduğu müdahale kaleci Ramazan'ın yeni uygulamada bir kırmızı kartı gerektiriyor. Ve Ahmet Çakar Ramazan'ı oyun dışında bırakıyor, bir serbest vuruş kararı veriyor. Ve oyuna bu dakikada yedek kaleci Kazım girerken Harun oyun dışında kalıyor. Beşiktaş'ın yoğun baskısı, Zeki'nin mükemmel vuruşu kaleci Kazım'dan dönüyor. Gençler Birliği savunması Beşiktaş ataklarına direniyor. Yine Feyyaz. Verkaç, Metin'le Feyyaz ceza sahasında. Feyyaz'ın vuruşu direkten geri geliyor. Rıza, Zeki ve Zeki'nin vuruşunda defanstan falso olan top ağlara takılıyor. Karşılaşmanın yirmi üçüncü dakikası gol Zeki'den Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor Gençler Birliği karşısında. on dördüncü dakikadan itibaren on kişiyle mücadele veren Gençler Birliği takımı maçın bu dakikasında Zeki'nin golüne engel olamıyor. İşte Rıza'nın pası, Zeki topu rakibinden güzel kurtarıyor ve vuruşunda defanstan seken top Gençler Birliği ağlarında. Kadir, Beşiktaş ikinci gol peşinde Metin, Ali, Ali, Mehmet ve maçın otuz dokuzuncu dakikası. Cafer'in geliştirmiş olduğu Gençler Birliği atağı. Rakibinden kurtuluyor. Arkada İzzet. İzzet çok düzgün vuruyor top Bako'nun ağlarında ve bu golle Gençler Birliği beraberliği yakalıyor. Dakika otuz dokuz, on kişiyle oynayan Gençler Birliği bu golle Beşiktaş karşısında maçı bir bire getiriyor. Görüntüler karşılaşmanın ikinci yarısından. Beşiktaş'ın yakalamış olduğu gol pozisyonları, kaleci Kazım başarılı. Mehmet köşe vuruşunu kullanıyor. Metin sonuç alamıyor. Bir başka atak. Yine Metin, kaleci Kazım. Hamit'in kafa vuruşunda Kazım ve karşılaşmanın skoru belli oluyor. Beşiktaş bir, Gençler Birliği bir.